Peygamberimiz bir gün buyurdu ki Cenab-ı Hak ahirette Hak ismiyle tecelli ederse hiç kimse kurtulamayacak. Cenab-ı Hakk'ın zatı isimlerden birisine Hak ismi. Allah ahirette Hak ismiyle tecelli ederse hiç kimse kurtulamayacaktır. Hazreti Ayşe, ya Resulallah sen de mi? Evet ben de. Ama Allah'ın rahmeti bana ziyadedir. Mürit şeyhine demiş ki, şeyhim dua et, ahirette Allah adaletiyle bana muamele etsin.
Muamelesi.
Bana sus demiş, ağzını kapat. Allah <laughs> adaletiyle muamele edersen helak olursun. Helak olursun. Oğlum de ki rahmetiyle. Allah rahmet. Allah rahmetiyle bize muamele etsin.
Amin.
Yoksa adaletiyle, hak ismiyle tecelli edersen ne olur? Helak olursun. Beni İsrail'in altı yüz sene ibadet etmiş bir insan. altı yüz sene. Abid. Gece gündüz ibadet, zikir ve tesbih. Peygamberimiz anlatıyor ki Cenab-ı Hak Resulullah'a mazi ve istikbale medar bir kısım hakikatler ne yapıldı? Gösterildi. Yani beşerin sineması yok mu? Mazideki ahval, istikbala, istikbaldeki ahval maziye filmle gösterilmiyor mu?
Evet.
altı yüz sene ibadet etmiş. Abid, sacit. Cenab-ı Hak ahirette ona soracak ki kulum sen Allah'ın rahmetiyle mi tartıya girmek istiyorsun yoksa amelinin karşılığı olarak mı cenneti istiyorsun? Ya altı yüz sene ibadet etmiş ya, eskiden biliyorsunuz insanların ömürleri uzun. Bak Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Kur'an'da ayet var ya. Eski nesillerin uzun ömürleri bereketli. Demiş ki ya Rabbi ben ibadetimin karşılığı olarak cennete girmek istiyorum. Allah emretmiş o meleklere şu gözünün faturasını bir çıkart. Melekler gözün faturasını çıkartmışlar. <laughs> altı yüz bin sene ibadet etse gözün maliyetine denk geliyor. Kim verdi? Şu lisan kimin? Şu sima kimin? Şu el kimin? Şu ayak kimin? Şu vücut kimin? Şu vücudun devam etmesi için kainat. Gözün için Allah güneşi, ciğerlerin için atmosferi, miden için bağrı, hayatın için Allah kainatı yaratmış. Bak senin maliyetin eşittir ne? Kainat.
Kainat.
Kul istiğfar ve iltica etmiş. Cenab-ı Hak da onun ilticasını kabul etmiş.